Merhaba arkadaşlar, dairede çevre ve alan test 5 ile devam edelim. İlk sorumuz şöyle diyor. ABC dik üçgeni içine A ve C merkezli daire dilimleri çizilmiştir. AB BC'ye dik dik üçgen demiş. AB uzunluğu 8 birim, ED 1, AE DC'dir. Buna göre turuncu renk ile boyalı bölgenin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar burası A merkezli çember olduğuna göre 8 birimse burası 8 birim. Aynı şekilde burası ona 8 eşit olduğu için eşit. Burası da 8 birim. ED uzunluğuna 1 vermiş. Bakın 8, 8, 16, 1 daha 17. 8, 15, 17 özel üçgen olduğunu görmüş oluyoruz. Onun için buradaki uzunluğa da 7 diyebiliriz. Bu durumda şu açıyla bu açının toplamının da 90 derece olduğunu biliyoruz. Demek ki biz üçgenin alanından, yani 8 çarpı şöyle 15 düzgün yazalım. 8 çarpı 15 bölü 2 üçgenin alanından iki tane şu iki daire diliminin alanları toplamını çıkartmam gerekiyor. Bunların ikisinin toplamı da 90 derecelik, merkez açısı 90 derece olduğu için çeyrek daire yapmış olacak. O zaman eksi pi r kare, yani 8'in karesi bölü 4 çeyrek daire. Buranın da 3 olduğunu biliyoruz. Pi yerine de 3 alacağız. Buna göre işlemlerimizi yaparsak 4 15'ten 60 geldi. Buradan 64 bölü 4'ten 16, 16 çarpı 3'ten 48 geldi. Aralarındaki farkın da 12 olduğunu görmüş olduk. Cevabımız burada D şıkkı olur. Geçtik ikinci soruya. Mavi ve sarı renkli bölgelerin alanları toplamı nedir diye soruyor. Yani bizim yapacağımız işlem şu dilimin alanından buradaki şeklin alanını çıkartmak. Ama şöyle bir şey var. Biz zaten bildiğimiz şunların ikisini ayrı ayrı bulabiliriz. Eğer açıları biliniyorsa bulmakta çok sıkıntı yok. O zaman ne yapacağım? Şuranın 6 olduğunu, buranın 2 olduğunu biliyorum. Burası 90. Buradaki açı da 90 derece. Bu durumda arkadaşlar şimdi burayı da çok bölmek de istemiyorum. Onun için dışarıya taşırarak yapayım şöyle. Yani dikdörtgene tamamlayalım biz burayı. Dikdörtgene tamamladığım zaman burası 6 ise buranın 6 olması lazım. Buraya 4 kaldı. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. O zaman burası 30 ise şuradaki açımız 60 derece. Burası o zaman 60 derece olacak. Buradaki açı 30 60 90 üçgeninden dolayı burası 60 ise buradaki açı 120 derecedir. O zaman 120 derecelik dilimle 60 derecelik dilimin alanları toplamı olacak. Yani 6'nın karesi çarpı pi çarpı 60 bölü 360 artı 2'nin karesi çarpı pi çarpı 120 bölü 360 olacak. Buradan şunlar giderse 6 katı bunun 6 katı 36 bölü 6'dan da 6 pi geldi. Artı buradan sadeleştirirsem 3, 4 pi bölü 3 gelmiş oldu. 3 kere 6 18, 4 daha 22. 22 pi bölü 3 gelecektir arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı olur.
Geçtik 3. soruya. 3. sorumuz ne diyor bakalım. Yarım dairelerde S1 ve S2 boyalı alanları eşittir. S1 ve S2 birbirine eşitmiş. Bakın şunlar birbirine eşitse S1 ile S3 alanlar toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Küçük dairenin yarıçapı 2 santim. Bu kadar mı verilmiş? Tamam. Şurası da 2 santim o zaman. O zaman büyük dairenin yarıçapı 4 santim olacak. Şimdi arkadaşlar buraya A demiş olsanız S1 ile S2 birbirine eşit olduğuna göre S1 ile S2 birbirine eşit olduğuna göre ben neyi biliyorum aslında? S1 ile S3'ün toplamı S2 ile S3'ün toplamına eşit. Yani çünkü bununla bu aynı olduğuna göre şurası bakın şurası S2 artı S3 ya da S1 artı S3, şöyle düşünün. S1 artı S3 değeri S2 artı S3 değeriyle aynı. Ben şimdi S2 artı S3 değerini şu şekilde bulabilirim. Büyük yarım dairenin alanından küçük yarım dairenin alanını çıkartırsam S2 ile S3'ü bulurum. Zaten o da ona eşit. O zaman arkadaşlar 4'ün karesi çarpı pi bölü 2 yarım dairenin alanı büyük. Şurada da 2'nin karesi çarpı pi bölü 2 var. Bu da küçük yarım dairenin alanı. Buradan işlem yaparsak ne olacak? 16 bölü 2'den 8 pi geldi. 4 bölü 2'den de 2 pi geldi. Buradan da cevabımız 6 pi olacaktır. S1 artı S3 alanını bu şekilde bulmuş olduk. Geçiyorum dördüncü soruya. Dördüncü soru ne demiş? OFDC kare verilmiş. ADB O merkezli, CF D merkezli. Burada CF D merkezli bir çeyrek daire var. Bir de ADB dediğimiz O merkezli var. Yani burada iki tane çeyrek daire var aslında. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi OB uzunluğunu 4 birim olarak vermiş. Yani büyük dairenin yarıçapı 4. Yani ben şimdi burayı şöyle nasıl yapayım? Şuradan köşeden köşeye kare demiş mi? Demiş. Burası 4 ise yani büyük çeyrek dairenin yarıçapı olduğu için 4 ise o zaman buralar 2 kök 2 olması gerekiyor. Buralar 2 kök 2. Demek ki şu çeyrek dairenin alanını bulabiliyorum. Ama ona gerek yok aslında. Şimdi ben buradaki alana A, buradaki alana B demiş olsam çeyrek dairenin alanından karenin alanını çıkartırsam A artı B'yi bulabilirim. Şurada da bir çeyrek daire var. İkisini toplarsam cevap çıkmış olacak. Şuraya da C demiş olayım. Bu durumda önce 4'ün karesi çarpı pi bölü 4. Yani çeyrek daire tamamını buldum. Bundan şu karenin alanını çıkartıyorum. Eksi karenin alanı ne olacak? 2 kök 2'nin karesi. 2 kök 2'nin karesini çıkarttım. Nereye buldum ben? Şu an A artı B'yi buldum. Bir de C lazım bize. 2 kök 2'nin 2 kök 2'nin karesi çarpı pi bölü 4. Bu da çeyrek daire, yani C dediğimiz alan. Bizden A artı B artı C'yi istemişti. Bunları biraz düzenleyelim. 16 bölü 4'ten 4 pi geldi. Şuraya doğru düzenli olarak yazıyorum. 4 pi eksi 8 oldu. Bunun üzerine 8 pi bölü 4'ten 2 pi gelmiş oluyor. 2 pi. 6 pi eksi 8 şıklarda hangisinde var? C şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız bu olacaktır. Geçtik sonraki soruya. B noktası çeyrek çemberin merkezi, A noktası DC yaylı çemberin merkezidir. Buna göre pembe renk ile boyalı alan kaç santimetre karedir diye sormuş. Buralar bu şekilde. A merkezli DC yayı varmış. Bu şekilde de bir yay var. Hatta ben şurayı şöyle çizmiş olsam 1 1 kök 2 gelmiş olacak. Şuradaki açı 45 derece, buradaki açı da 45 derece olmak zorunda. 45 derecelik dilimin alanından şurayı çıkartırsam istediğimiz alan kalacak. B dediğimiz alan. Öncelikle A artı B'nin alanını bulayım. A artı B'nin alanı kök 2'nin karesi çarpı pi çarpı 45 bölü 360 olarak bulunmuş oluyor. Buradan sadeleştirirsem 1 bölü 8, 2 bölü 8'den 1 bölü 4 olacak. Yani pi bölü 4. Neresi bu? A artı B. Benim A'yı bulmam gerekiyor. 1'in karesi çarpı pi bölü 4. Yani çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartıyorum. 1 çarpı 1 bölü 2 olarak çıkartmış oldum arkadaşlar. Bu durumda burası nedir? A alanı. A artı B dediğimiz buysa buradan ben A artı B'den A'yı çıkartırsam cevabı bulmam lazım. A artı B dediğimiz pi bölü 4'ten, bakın şöyle yazıyorum. Pi bölü 4'ten şunu çıkartıyorum. Pi bölü 4 eksi 1 bölü 2'yi çıkartıyorum. Bunu çıkartırsam 1 bölü 2 kalmış olacak. Burada cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, burada nasıl bir işlem yapabiliriz? Eşkenar üçgenin bir kenarı 6 santim olduğuna göre mavi renk ile boyalı alanlar toplamı nedir? Şimdi burada bir eşkenar üçgen var. Ortasında iç teğet çemberi verilmiş. O zaman buradaki parçaların alanları birbirine eşit. Yani buraya A demiş olsanız buraya A, A diyebilirsiniz. Buraya da B, B, B de diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda bakalım nasıl bir şey yapalım. Tamamı 6 birim olduğu için, şuranın tamamı 6 birim olduğu için ben buradan şöyle çizmiş olsam şurayı 30-30 bölecek. Burayı dik çizersem buralarda 3 3 olacak. 60'ın gördüğü 3 ise 30'un gördüğü kök 3'tür. İçteki dairenin yarıçapı kök 3 oldu arkadaşlar.
Büyük dairenin yarıçapı 30 ise 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın 90'ın karşısı 2 kök 3 olacak. Ben şimdi şunu yapsam. Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartırsam 3A artı 3B'yi bulurum. O zaman 3A artı 3B dediğimiz yer büyük dairenin alanı 2 kök 3'ün karesi çarpı pi'den küçük dairenin yarıçapı kök 3'ün karesi çarpı pi'yi çıkartmam yeterli olacak. Buradan işlem yaparsam ne gelir? 2 kök 3'ün karesi 12. 12'den 3 çıkartırsam 9 pi geldi. 3'er tanesi 9 pi arkadaşlar. 3A artı 3B. Bize ne lazım? A artı B lazım. O zaman 3'e bölersem A artı B'nin değeri burada 3 pi olarak bulunmuş olacak. Cevabımız da E şıkkı olur. Geçelim sonraki soruya. Şekilde verilen O merkezli dairenin içerisindeki O1 ve O2 merkezli yaylar birbirine O noktasında teğettir. Taralı alanlar toplamı 8 kök 3. Buna göre O1 ve O2 merkezli daire dilimlerinin alanları toplamı kaçtır diye sormuş. O1 ve O2 merkezli daire dilimlerinin alanları toplamını soruyor arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl bir işlem yapabiliriz? Hemen düşünelim. Taralı alanlar toplamı 8 kök 3. Şimdi şöyle çizsem acaba bir işime yarayacak mı ya? Şurayı çünkü burayı çizdiğim anda şunu görmem lazım. Yani şu parçayı çizersem bu çemberin yarıçapı. Burası da bunun yarıçapı aynı. Bu da bunun için aynı. O zaman diğer tarafta da şunları çizdiğimizi düşünün bu şekilde. Ve buradaki parçaları bir şekilde taşıyacağız. Yani buranın alanı A ise buranın alanı A olacak. Buranın alanı yine aynı şekilde A, burası da A olacak. Burası A, burası da A olacak. Burası A, burası da A olacak. Bunlar da B olsun arkadaşlar. 2 artı B. Şimdi 8 kök 3 ise taralı alanlar toplamı, demek ki burası 4 kök 3. Bu bir altıgen demiş mi acaba? O merkez içerisinde O1, O2 yaylar. Ha, yaylardan gitmiş. Yarıçaplarına yarıçap, yarıçap, yarıçap olduğu için aslında düzgün altıgen de oluyor buradan. Buradan sonra 8 kök 3 ise şurası bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin alanı 8 kök 3 yani 4 kök 3 olacak. Bir kenarına R demiş olursanız R kare kök 3 bölü 4 eşittir 4 kök 3 arkadaşlar. Şuradan gitti. R değerimiz burada 4'e eşit çıktı. Yani yarıçapının 4'e eşit olduğunu. O1 ve O2 merkezli, O1 ve O2 merkezli daire dilimlerinin alanları toplamı nedir diye soruyor. O1 merkezli şuradaki açımız 120 derecelik bir açı. Çünkü eşkenar üçgenleri getireceğiz biz buraya. Bu şekilde olursa 120 derece. Buradan da 120 derece geliyor. 240 derecelik dilimin alanına bakacağız. Yarıçapı da 4 birim. Yarıçapı 4 ise 4'ün karesi çarpı pi çarpı 120 bölü 360 olacak. Buradan sadeleştirirseniz 3 gelir. 16 pi bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı çıkar.
Geçtik sonraki soruya. Şekilde verilen karenin içerisine karenin kenarlarını çap kabul eden 4 tane yarım daire çizilmiştir. Buna göre yeşil renk ile boyalı alanların toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir işlem yapalım? Bunların hepsinin alanları birbirine eşit. Şöyle A dedik hepsine. Bunların alanları da birbirine eşit. Bu şekilde söyledik. Buradan itibaren ne söyleyebilirim acaba? 4A artı 4B değerinin biz neye eşit olduğunu biliyoruz. Boyalı alanlar toplamını soruyor. Bana A lazım. B'yi bir şekilde bulmam gerekiyor. Ya da şöyle yapayım. Hiç bu A'yı B'yi hiç karıştırmayayım. Sadece şurada çalışmamı yapayım arkadaşlar. Daha net olsun. Köşegenini çizdim. Karenin köşegenini çizdim. Buradan da köşegenini çizdim. O zaman şunu görmüş olacağım. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğundan, bu köşegenler aynı zamanda da çemberlerin kirişleri olduğuna göre buralara AA demiş olsam. Bakın o zaman arkadaşlar 8A'yı bulmam yeterli olacak. 2, 4, 6, 8A. Ben bir A üzerinde çalışayım. Şöyle çizdim. Bakın burası, burası 5, burası 5, burası da 5. Çeyrek daire. Çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartmam yeterli olacak. 5'in karesi çarpı pi bölü 4 çeyrek dairenin alanı. 5 çarpı 5 bölü 2 buranın alanı. Bu neye eşit? A'ya eşit. Ben ne yaptım? Bunun alanından şuradaki alanı çıkarttım. A'yı buldum. Bana 8 tane A lazım. 25 bölü 4, 25 bölü 2. Bakın 25 pi bölü 4 eksi 25 bölü 2. Bu A'ya eşit. Bana 8A lazım. Çarpı 8 çarpı 8 olacak. 8 ile çarparsam buradan 4, 2. 2 çarpı 25'ten 50 pi getirdi. 8 ile 2'yi sadeleştirirsem 4, 4 çarpı 25'ten 100 getirdi. Yani 8A dediğimiz şey 50 pi eksi 100 getirdi arkadaşlar. Nerede var? C şıkkında var. Geçtik sonraki soruya. R1 ve R2 yarıçaplı çember yayları veriliyor. Turuncu renk ile boyalı alanlar birbirine eşittir. Şimdi buradaki alanlar birbirine eşit. Bakın arkadaşlar burada önemli olan nokta şu. Açılar birbirine eşit mi? Eşit. Açılar birbirine eşit olduğuna göre yarıçaplar da, yani ben sadece şu ikisini kıyaslıyorum. Şu beyazla buranın alanlarına bakıyorum. Ya, açılar birbirine eşit, yarıçaplar birbirine eşit olduğuna göre alanlar birbirine eşittir. Yani buraya A dersem buraya A derim. Buradaki alan da birbirine eşitmiş, oraya da A dedim. Şimdi düşünün, buradaki parçanın tamamının oranı, yani R2'nin R1'e oranı arkadaşlar benzerlik oranının karesine eşittir. Benzerlik oranının karesine eşittir. Yani R1'in pardon benzerlik oranına eşittir, özür dilerim.
Bunun tamamının oranı benzerlik oranına eşittir K'ya. Ama A'nın 2A'ya oranı, yani buradaki parçanın şuraya oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Bu durumda K dediğim değer R2 bölü R1 iken bunlar sadeleştiği için 1 bölü 2 olacak K kare. O zaman K değerimiz 1 bölü kök 2'ye eşit. 1 bölü kök 2 de R2 bölü R1'e eşit olmuş oluyor. 1 bölü kök 2 var mı? Yok. Ama kök 2 bölü 2 var arkadaşlar. Cevabımız bu olur. Geçtik sonraki soruya. 10. soru. AB uzunluğu 12 santim, O merkezli daire arasında kalan boyalı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada tabi ispatsal olarak gidebiliriz ama biz normal şeyine bakalım. Çemberin merkezinden teğete giden doğru diktir. Büyük çember için bu aynı zamanda kiriş olur. O zaman burası 6, burası 6 oldu. Küçük dairenin yarıçapı burası. Buradan da buraya götürmüş olsam bu da büyük dairenin yarıçapı. Yani büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacaksam ben şöyle aradığım şey pi büyük r kare eksi pi küçük r karedir. Halkanın alanı budur. Ben Pisagor bağıntısını uygularsam 6'nın karesi artı r'nin karesi eşittir büyük r kare. Bunu diğer tarafa attığım zaman 6'nın karesi eşittir büyük r kare eksi küçük r kare. Dikkat edin, burayı pi parantezine aldığım zaman büyük r kare eksi küçük r kare geliyor. Zaten bunun değeri de 36'ya eşit. O zaman cevabımız burada 36 pi olacaktır. Geçtik sonraki soruya. LN uzunluğu 2. LN uzunluğu 2. Bakın şunu görmek lazım. Çemberin merkezinden kirişe dik getirdiğimizde küçük çember için bunlar birbirine eşitse büyük çember için bununla da bu eşittir. O zaman burası da 2'dir. AL uzunluğuna da 8 demiş. AL uzunluğu şurası 8 olduğuna göre ikisi burada, 6'sı burada. 3 buraya, 3 de buraya gelmiş oldu. Mavi renk ile boyalı alan kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şurayı çizsem küçük r olsa burası da zaten büyük r idi. Şuraya da x dedim. Bana ne lazım? Büyük r kare eksi küçük r karenin yarısı lazım aslında. Çünkü büyük r kare eksi küçük r kare tam çemberdeki halkanın alanı olacak. Bir üstteki soruya dikkat edin. Büyük üstteki soruda ne yaptık? Büyük r kare eksi küçük r karenin biz halkanın tamamı olduğunu bulduk. Tam bunu yarıdan bölüyorsanız o zaman bölü 2 demeniz gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar şunu işlemini yaparsam x kare artı 3'ün karesi x kare artı 3'ün karesi eşittir r kare. Büyükte işlem yaparsam x kare artı 5'in karesi eşittir büyük r kare. Bana büyük r kare eksi küçük r kare lazım. Bunu eksiyle çarpıyorum. Bakın buraya eksiyle çarparsam bunlar birbirini götürüyor. 25'ten 9'u çıkartırsam 16 eşittir büyük r kare eksi küçük r kare geldi. Bölü 2'si lazımdı. Çünkü yarım çember olmuş. Onun için cevabımız 8pi olarak bulunur.
Geçtik buradaki son soruya arkadaşlar. O merkezli AB çaplı yarım çember ile OB çaplı yarım çember B noktasında içten teğettir. BC uzunluğuna, BC yayının uzunluğuna A dedik. BD yayının uzunluğuna B dedik. Buna göre A bölü B oranı nedir diye sormuş bize. Şimdi uzunluk olarak bakalım. Tabi burada nasıl bir işlem yapacağız? Başka bir şey vermiş mi? OB çaplı yarım çember. Bunun merkezi de burası. Buraya R desem buraya R diyeceğim. Aynı şekilde şuradan çizersem burası R kadar oldu. Buradan sonra nasıl bir işlem yaparım? DC uzunluğuyla alakalı bir şey vermemiş. Burası da 2R oldu arkadaşlar. Burası da 2R olacak. Şuradaki açımız alfa ise, buradaki açımız alfa ise, buradaki açımız iki iç açının toplamı bir dış açı olacağından 2 alfa. Yani B yayının uzunluğu, şöyle B uzunluğu 2 çarpı pi çarpı R çarpı 2 alfa bölü 360'tan bulunacak. A yayının uzunluğu da büyük daire için baktığımızda şöyle olacak. A yayının uzunluğu da 2 çarpı pi çarpı 2R çarpı alfa bölü 360 olarak bulunacak. Şimdi ben bunları oranlamam gerekiyor. A'yı yukarıdakini bu şekilde yazmam gerekiyordu. Yani ters, aslında bu şekilde oranlarsam tam tersi gelecek. Yani şöyle oranlarsam B'nin A'ya oranını bulmuş olacağım. Bir şey fark etmeyecek. Aynı işlemler gelir. 2 pi'ler birbirini götürür. R'ler birbirini götürdü. Alfa bölü 360'lar birbirini götürdü. Yukarıdaki 2 ile bu da birbirini götürdü. O zaman bir şey kalmadı. A bölü B 1 ya da B bölü A 1. Biz buradan B bölü A'yı 1 bulduysak tam tersi A bölü B'nin de 1 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada cevabımız da A şıkkı olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı bitirmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.